Çok şükür iyiyim. Heyecanım biraz yüksek. Benim ilk deneyimim drag olarak.
Sen böyle bir yarıştan çıktın mı heyecanın yüksek.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Normalde sürekli hızlı araba yaptım. Öncelikle Tofaş. Bu işe gönül veren bir kardeşleriyim ama drag heyecanını ilk defa tattım.
İlk defa yarışıyorsun.
Evet, bu dışarıda görülen gibi değil yani. Günlerce emek veriyoruz. 3-4 gecedir emek verdik. Heyecan yapmayacağım diyorum, stresimi atıyorum ama şu kapıdan içeri girdiğim zaman, start noktasına geldiğim zaman her şey değişiyor. Kalp atışımız yükseliyor, heyecanımız yükseliyor. Çünkü günlerdir verdiğimiz emeğin karşılığını almak istiyoruz. Çok şükür aldık şu ana kadar. 2 yarış yaptım. Üçüncü yarış
Nasıl geçti yarışlar? Şöyle kendini değerlendirdiğin zaman.
verdiğimiz ustamın verdiği emeklerin karşılığını aldım. Çok şükür. Güzel bir yarış yaptık. Şu an üst seviyeye çıktım, üst kategoriye. Nasip olursa final yarışına katılacağım.
Bir kupa madalya bekliyor muyuz?
Tabii hedefim oydu. Ben ayrıyetten tır şoförüyüm. Karadeniz'den kalktım geldim buraya. Evet, Ordu'daydım, memleketim Ordu'daydım.
Karadeniz'den geldin.
Çıktım bu yarış için oradan geldim.
Bu sen araçları, videoları Karadeniz'den çekiyorsun demek ki.
Karadeniz yolunda çekiyorum.
<laughs>
İstanbul Karadeniz çalışıyorum. Oralarda çekiyorum videoları. Onun için Cuma gününden geldim buraya. Tabii ki biraz
Bu otomobil araç tutkusunun kaynağı nedir? Tır şoförlüğünden başka, yani tır şoförü mü olmak istiyordun yoksa tır şoförlüğüyle birlikte bu sporlara da ilgin mi arttı?
benim arabalara ilgim çocukluktan beri başlıyordu. Bu babadan gelen bir meslek vardı, tır şoförlüğü.
Baba mesleği mi?
Baba mesleği tır şoförlüğü. Yaptığımız iş tır olduğu için ilk önce işim sonra hevesim dedim. İşim tır olduğu için tırı bırakamıyorum.
İkisini birleştirdin.
Tırda boşluk bulduğum zamanlarla araçlarımla ilgileniyorum. Türkiye'ye, modifiye severlere güzel araçlar yaptığıma da inanıyorum. Bu şekilde devam edeceğim.
Kimlere yaptın araçlar? Var mı şu an bu yarışta katılan araçlar var mıydı?
Sürekli kendime... Burada aracım yoktu. Bir hafta geçen yarışı hazırlamıştım. Sıkıntılar çıktı, yangın oldu. Olmasaydı daha iyiydi. Biz de yangından dolayı yarışı iptal ettiğimiz için aracımızı memlekete götürdük.
Hı hı, evet.
Sonra çok isteyen bir abimiz vardı. Ona nasip oldu. Aracımı sattım ve Türkiye'nin en pahalı satılan Tofaşı olarak haber konu olmuştu. 180 milyar geçen haftaki.
Geçenlerde haberini okumuştum, evet.
Evet, o araç bana aitti.
Nerelere yani bu araçları neye göre mesela senden mi bir talep geliyor yoksa senin yaptığın araçlara mı talep var?
Ben yaptığım araçlara en kısa süre bindim 2 yıl. Bu 2 yıl içerisinde kimine Mercedes koltuğu, kimine Mercedes direksiyonu ısıtmalı. Hem görsel olarak hem de motor olarak ustam Deli Metin ile birlikte bu talepleri kendi ama. Yani bir
Deli Metin yani pardon Metin Doğan ama lakabı Deli Metin senin ustan değil mi?
lakabı Deli Metin, benim ustam baş tacıdır.
Onunla nereden yani Antalya'da yaşıyor kendisi, orada onun hikayeniz nasıl?
Ben Bursa'da oturuyorum normalde. Yıllar öncesi sene 2015 civarları ustama ben bir videosunda burada olan drift gösterileri bir videoda böyle duman dumana dönüyor. Ben de bu işe hevesliyim. O zamanlar turbo olarak yapmıyorum ama atmosferik yapıyorum. 2015 senesinde Mayıs ayında ustama mesaj atmışım. Şimdiki ustama. Bir gün sen de bir araba yapacağım.
Kendi videolarımı göndermiştim. Bunu sen mi kullanıyorsun demişti. Evet dedim, bunu ben kullanıyorum. O zamanlar yaşımız küçük. Bir 7 yıl öncesinden bahsediyorum. Ben dedim bir gün olur da sana dedim araba yaptıracağım. Yaklaşık da 3 yıldır sıkıntısız bir şekilde ustamla çalışıyorum. Ve istediğim gibi ben her defasında geliyorum, fazla güç istiyorum. Şimdi bu işi yapıyoruz. Bu işi yaptığımız sürece işte yarış sporlarında olsun, gerek internetteki videolardan olsun ustaları seçiyoruz artık kim daha iyi yapıyor. Bu illerden de bir tanesi ustamız olduğu için onu tercih etmiştim. Güzel sonuçlar aldık. Her yaptığım araba turboluydu. Ama ben şöyle burada görebiliyoruz. Şu araba yarış için hazırlanmış. Her tarafı sökük, torpido sökük, tavanları kesik veyahut da orijinal cam. Ben öyle değil. Ben hem görsel hem motor hem de görünüme önem veriyorum.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben seni ilk kez görüyorum ve ben seni hiç tanımıyorum.
Evet.
Ama örnek veriyorum, seni çocuklar, gençler iyi tanıyor. Sen böyle bir ne YouTuber, sosyal medya fenomeni misin? Ben öyle duydum.
Evet.
Bunun hikayesini istiyorum. Artı şunu da söylemek istiyorum. Şu ana kadar gördüğüm bu YouTuber fenomenlerin en efendisi.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yani yarış boyunca da takip ettim. Çok efendisin.
Teşekkür ederim abi.
Bunun artık neye bağlı bilmiyorum ama şu bahsettiğin hikaye bile, ben bunu yapacağım dedin ve hayata geçirdin. Yani sen aslında bu interneti, bu sosyal medyayı, bu fenomenliği bence biraz daha gençlere artı olarak kullandığını düşünüyorum. Yani hem efendisin, hem anlattığın hayat hikayen, hem de çok mütevazisin. Bu benim çok dikkatimi çekti.
Allah razı olsun. Ben yıllar önce yani ilk sosyal medyayla tanışmışlığımız zaman şimdi bir yerde böyle hızlı araba yapma, ben bulunduğum şehirde daha önce işte atmosferik dediğimiz alt kategori seviyelerinde yine Tofaş'la bir şeyler yaparak Bursa'ya kendimi kanıtlamıştım. Sonrası Bursa'da Kaya abi, Kaya Oto, onunla birlikte bir çalışma yaptık. BMW motoru taktık. Sosyal medyayla tanışmışlığımız buradan geliyor.
Yani o motoru taktığın video mu çekti?
O
Nasıl oldu?
zamanlarda şu şekilde oldu. O zaman ustam Bursa'da Kaya Oto, ona da selam olsun.
Bütün ustalara selam.
Kaya abi, evet. Herkese selam olsun.
<laughs>
Orada da 81 ilde 5 ay ara sürücü olarak haber olmuştum. Tofaş'a BMW motoru taktım. Yarış yapıyoruz yine. Videolar atıyorum. Drift videoları atıyorum. Bursa'nın gözde yerlerinde videolar atıyoruz. Bu şekilde ben bir gün o da 2015 civarları sanayide aracımı bakımı için götürmüştüm. Orada yakalandım ben polisler tarafından. Emniyet müdürümüz geldi, sayın sevgili abimiz. Dedi ki tamam biz seni arıyorduk.
Ama güvenlik ve kontrol her yerde önemli.
Tabii 81 ilde 5 aydır aranan sürücü diye biz bir haber olduk. İnsanların,
81 ilde 5 aydır aranan sürücü.
evet 81 ilde, bunda haber başlığı buydu. 81 ilde 5 aranan sürücü. Abilerimizin, kardeşlerimizin bu olaya tepkisi oldu. Yani bu arkadaşımız Suç işlemedi sonuçta. Kimse bir şey yapmadı. Neden 5 ay önde gibisinden böyle büyük bir olay yaratıldı. Bu olay büyüdü, büyüdü, büyüdü. 25 gün sonra bana aracımı verdiler. Biz sosyal medyada tanışmışlığımız buradan geliyor. Sonrası ben nereden geldiğimi hiçbir zaman unutmadım. Hiçbir zaman saygımı, sevgimi küçüğümden, büyüğümden esirgemediğim için insanlar da bizi sevdi. Bugüne bugün 1.286.000 takipçim oldu.
Daha ne kadar devam edecek bu araç tutkun? Yani böyle şey mesela işte bundan 10 sene önce dedin ki ben araç yapacağım, araç yaptıracağım. Şimdi şöyle kendini 5-10 sene sonra Tanju dediğimiz zaman kendini nerede görüyorsun, ne yaparken görüyorsun?
Ben yine Tofaş'ın üstünde görüyorum kendimi. Ben vazgeçemiyorum. Tofaş bugün insanların gözünde bir, çok affedersiniz, bir serseri gözüyle görülüyor. Aslında öyle değil.
Estağfurullah.
Tabii dışarıda böyle bir algı var.
Yani burada bir sürü insan var. Evet. Ama sizler sayesinde, senin sayende de aslında algı bir şekilde kırılıyor.
Dışarıda böyle bir algı var. Evet. Burada bu algıyı bir şekilde kapatacağız. Çünkü şöyle kapatacağız. Yani her segmentte bir bozukluk oluyor yani. Bu da benim tavsiyem, yaptığımız araçları gönül rahatlığıyla Türkiye'mizin yollarına gezdirebilmemiz için caddelerden uzaklaşmamız. Egzozlu araçlarımız bizde de var. Tesisatlı araçlarımız bizde de var. Ama biz bugüne bugün, ben tabii ki benim cahillik dönemlerim de oldu. Biz buna cahillik diyoruz. Herkesin bir cahillik bir dönemi vardı. Ben mahalle ortasında da mesela yaptığım o hareketleri yapıyordum. Ama şu an yaşım ilerledikçe, her şey rayına oturdukça, bu işi daha çok sevdiğime inandığım için ben caddelerden çekildim. Eskiden çok makas atardım mesela. Yaklaşık ben 3-4 yıldır makas atmıyorum. Canım, çevremizdeki insanların da sağlığını düşünmek gerekiyor. Hastası oluyor, yaşlısı oluyor.
Çocuk oluyor.
Bunları öğrendikçe çoluğu çocuğu oluyor. Yaşımız ilerledikçe aslında biz bunları görüyoruz. Bu sefer daha iyi bir her şey raya oturuyor. Ben araba yapıyorum ama ben gönül rahatlığıyla gezebiliyorum. Çünkü artık her şey sosyal medyada görülebiliyor. Bugün bir trafik polisimiz diyor ki işte bak sen düzgün kullanıyorsun, hiçbir şey demiyor yani.